Halı fiyatı nedir? Şurada halıcı var. O halıcıya soralım. Halı fiyatlarını oradaki ustaya soralım. Yani burada ürünler güzel yani, gelip alınır, alınmaz değil. Şimdi en azından yürünebiliyor. Abi kolay gelsin. Halı fiyatları ne kadar acaba?
150'den başlıyor. 150, 250,
250. Şunlar 1000. Bunlar 4 mü 6 mı?
6 bunlar. 4'ler 500.
4'ler 500, 6'lar 1000.
6'lar 1000. Bir orijinal orijinal.
Desensiz olanı var mı düz?
En sade bu kaldı şu an.
En sade o.
Tatlıdır, güzel.
Renk biraz şey oldu. Biraz daha hani şu tarz hani renk olarak şöyle bir şey olmuş olsa.
Ortası göbek, gerisi sade onda.
İşte o göbek olmaması lazım bizde. Mesela sipariş usulü çalışır mısın? Öyle bir şey oluyor mu? Mesela hani desek ki hani abi bu tarz olsun ama desenli olmasın desek.
Sade.
Hı hı.
Onu fabrikadan gelirse.
Fabrikadan gelir yani, özel bir şey yok yani. Anladım. Tamam, teşekkür ediyorum abi. Kolay gelsin. Bak şu da güzel. O da güzel. Kolay gelsin. Abi Esenler metronun çıkışında burası. Ben de bilmiyorum arkadaşlar, hani soruyorsunuz ama araçla geldim ben, yazdım Google'a. Avas, Esenler, Bit Pazarı yazdım geldim. Tablet fiyatları 3200'e vardı, 3 liraya vardı, 2700'e vardı. 6 metrekare halı 1000 TL yazmış. Yani tanıttı halıcı. Güzel yani, alınır. Niye alınmasın yani? Belki makinede yıkanan cinslerdendir. Bazı halılar var böyle yolluk gibi. Büyük. Şimdi zaten artık o püsküllü halıları insanlar çok fazla kullanmak istemiyor. Çünkü içerisinde çok fazla toz ve kırıntıları biriktirdiği için yıkaması da zor. Deforme de oluyor. O yüzden kullanmıyorlar.